Sevgili gençler merhabalar. Ben Profesör Doktor Türkan Erdoğan, Pamukkale Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Bölüm Başkanıyım. 2017 yılından bu yana bölümün Sosyoloji Bölüm Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Neden sosyoloji ve sosyoloji bölümü dersek, toplumsal varoluş biçimlerimizi, bunda etkili olan süreç ve dinamikleri araştırır, toplumsal sorunların kaynağını irdeler, bulmaya çalışır ve bununla ilgili çözüm önerileri sunar. Aynı zamanda sosyoloji bireyin toplum içindeki davranışlarını, sosyal gruplar içerisindeki davranışlarını inceler ve bununla ilgili bütüncül bir bakış açısı sunar. Sosyoloji aynı zamanda değişimin nedenlerini de bulmaya açıklayan bir dinamik disiplindir. Ege bölgesi dahilinde baktığımızda Pamukkale Üniversitesi Sosyoloji Bölümü gerek lisans düzeyinde gerekse yüksek lisans ve doktora düzeyinde talep edilen bir bölüm olduğumuzu söyleyebilirim. Bunun en önemli sebeplerinden birisi dinamik bir kadroya sahip olmamız ve aynı zamanda gerek kuramsal gerekse uygulamalı sosyoloji alanında uzmanlaşmış bir ekibe sahip olmamız dolayısıyladır. 2002 yılından bu yana biz lisans eğitimi vermekteyiz. Yüksek lisans ve doktora düzeyinde de yoğunluklu eğitimimiz devam etmekte. Bu alanda da talep edilen bir bölüm olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an itibariyle bölümümüzde 5 profesör, 1 doçent, 2 yardımcı doçent, doktor öğretim üyesi ve 4 araştırma görevlisi olmak üzere toplam 12 öğretim elemanı görev yapmaktadır. Bu yıl itibariyle şu an birinci öğretim ve ikinci öğretim olmak üzere bölümümüzde 557 öğrencimiz bulunmaktadır lisans düzeyinde. YÖK verilerine baktığımızda 2021 yılı üniversite yerleştirmelerinde bölümümüz taban puanının 226 olduğunu söyleyebiliriz. Bölümümüzün aynı zamanda başarı göstergesi açısından bir diğer özelliği kamu personeli seçme sınavı 2020 yılı verilerine göre Türkiye genelinde 83 üniversite sıralamasında bölümümüz 6. sırada bulunmaktadır. Bu da bölümümüzün taban puan ve sıralama başarı göstergesiyle kıyasladığımızda aslında buraya gelen ve eğitim alan öğrencinin buradan çıktığında bir kaliteli eğitimle öğrenciliğe, lisans düzeyindeki öğrenciliğe veda ettiğini göstermektedir. Derslerimiz gerek teorik gerekse pratik içerik ve donanımdadır. Güncel derslerimiz varlığını her daim devam etmektedir. Biz öğrencilerin ve çağın ihtiyaçlarını gözetir bir şekilde ihtiyaç söz konusu olduğunda yine seçmeli derslerimizi müfredata ekleyerek bu güncel eğitim yaklaşımını takip etmeye devam etmekteyiz. Yabancı dil öğretimi açısından da baktığımızda Birinci sınıfa öğrencimiz geldiğinde ortak zorunlu dersler kapsamında yabancı dil güz ve bahar döneminde B1 seviyesinde dil eğitimi almaktadır. Eğer öğrencimiz ayrıca arzu ediyorlarsa üniversitemiz bünyesinde varlığını sürdüren sürekli eğitim merkezinde kendi talep ettiği yabancı dillerden herhangi birini almak suretiyle bu kurs düzeyinde bu açığını da kapatabilmektedir. Bu yıl itibariyle bölümümüze ayrıca staj uygulamaları ile ilgili ekleyeceğimiz bir dersimiz olacak. Bu aynı zamanda öğrencimize 4 yıllık eğitim sürecinde almış olduğu teorik bilgileri sahada kendi mesleğini seçmesine ve kendi yatkın olduğu alanı bilip bilmesi yönünde bir fırsat verecek şekilde uygulamaya dönük bir ders olacaktır. Bu aynı zamanda Ege bölgesi dahilinde baktığımızda yine staj uygulamalarına müfredatında yer veren bölümlerin başında geldiğimizi söyleyebiliriz. Bölümümüz bünyesinde aktif faaliyet gösteren sosyoloji topluluğumuz var. Biz sosyoloji bölümü hocaları olarak sosyoloji topluluğunun yönetim kurulunda başkan dahil olmak üzere tüm ekibe dışarıdan her türlü desteği vermekteyiz. İhtiyaç olduğu takdirde yine onların faaliyetlerinde yine etkin bir şekilde katkı sağlayabilmekteyiz. Kampüsümüz sosyal olanaklara sahip bir kampüs. Buraya geldiğinizde ayrıca gerek kampüs içerisindeki kafelerde ve kütüphanelerde sosyalleşme ile ilgili imkanlara, doğası da aynı zamanda buna müsaittir. Bu imkanlara rahatlıkla sahip olabilirsiniz. Kampüsümüzün hemen kenarında var olan yerleşke kenarında da yine konuşlanan kafelerden ve oyun salonlardan da sosyalleşme adına yine ihtiyaçlarınızı temin edebilir, yeni arkadaşlık grupları oluşturabilirsiniz. Bölümümüzden mezun olanlar geniş bir istihdam olanağına sahip olmak fırsatına sahiptirler. Özel ve kamu sektöründe özellikle eğitim bölümlerinden sertifikasını almış olan öğrenci arkadaşlarımız mezun olduktan sonra gerek kamu sektöründe gerekse özel sektörde, eğitim sektöründe rehberlik ve danışmanlık bölümlerinde görev yapabilmekteler. Ek bir sertifika almak yoluyla aile danışmanlığını aktif bir şekilde yürütebilmekteler. Yine reklamcılık ve gazetecilik bölümünde çalışabilmekteler. Bunun dışında tabii ki sosyal hizmetler ve sosyoloji alanında akademisyenlik kariyerini yürütmek isteyenler için de böyle bir olanağımızın olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu az önce söylediğim istihdam olanaklarına ek olarak ayrıca öğrencilerimiz eğer istiyorlarsa uygulamalı çalışmalara daha yatkın olduğunu düşünenler var ise onlar için de yine kamuoyu araştırma şirketlerinin bir başka seçenek olduğunu gene ekleyebilirim. Keyifle ve merakla sizleri aramızda bekliyoruz. Umarım hep beraber yeni dönemde bir arada oluruz. Herkese başarılar diliyorum.